Erik yağı, erik tohumu yağı veya erik çekirdeği yağı, mürdüm eriğinin çekirdeklerinden veya tohumlarından soğuk preslenir. Erik yağı geleneksel Batı Asya tıbbının bir parçasıdır ve argan yağından 8 kat daha etkili olduğu söylenir. Serbest radikal hasarını önler. Serbest radikaller cilt hasarının ve erken yaşlanmanın ana nedenlerinden biridir. Erik yağı yorgun, donuk ve hasarlı cildi onarabilir. Yağdaki polifenoller cildi yatıştırır ve zararlı ultraviyole ışınlarından korur. Ayrıca cilt tonunun eşitlenmesine yardımcı olur, koyu lekeleri azaltır ve cildinizin taze görünmesini sağlar. Cildi aydınlatmaya yardımcı olabilecek bir antioksidan olan C vitamini içerir. Daha parlak görünmesini sağlamak için koyu lekeleri, yaşlılık lekelerini ve cilt rengini azaltır. Erik yağını cildinizi sağlıklı tutmak için besin takviyesi olarak tüketebilirsiniz. Cildinizi temizledikten sonra cilt bakım rutininizin son adımı olarak birkaç damla erik yağı sürebilirsiniz. En sevdiğiniz nemlendirici ile birkaç damla erik yağını karıştırıp cilde uygulayabilirsiniz. Nemli bir görünüm için birkaç damla yağı günlük fondöteninizle karıştırabilirsiniz.